Esenler Şehir Ekranı'na hepiniz hoş geldiniz. Hocalarımızla beraber Sanduka'nın yeni bölümünde Fatih'in türbesinde türbenin ayrıntılarını konuşacağız. Yanımızda Coşkun Yılmaz hocamız ve Ali Rıza hocamız bulunmakta. Ali Rıza hocamız bilhassa türbenin hatları ile ilgili bize detay bilgiler verecek. Ali Rıza hocamız Mimar Sinan Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak yer almakta. Hocam şöyle bir baktığımızda türbenin girişinde bulunan aslında bu serlevha olan ayet-i kerimeler. İnsanlar belki bunlara bakıp böyle bazen çok anlam ifade etmiyor onlar için. Bakıp geçiyorlar ama biz bakıp geçmeme adına özellikle sizi konuk ettik. Ne yazar buralarda ve bize hangi mesajları verir? Sizdeyiz hocam, buyurun.
Eyvallah. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han türbesine girdiğimizde hemen kapının üzerinde üst tarafta celi talik hatla, yazı çeşidi celi talik hatla hüvel hallakul baki, baki olan odur ibaresi var. Onun hemen altında bir ayeti kerime ile karşılaşıyoruz. Külli nefsin zaiketül mevt. Her nefis ölümü tadacaktır mealinde. Bu yazıların hattatı dönemin meşhur hattatlarından Yesari Mehmet Esat Efendi. Kendisi doğuştan sol tarafı mefluç, felçli bir hattat ve Celi Talik yazıda, bu yazı aslen İran sahasında doğmuş bir yazıdır ama Yesari Mehmet Esat Efendi ile ve oğluyla beraber Osmanlı neşesi bu yazıya yansımıştır ve bundan sonra oğlu da Yesarizade Mustafa İzzet Efendi.
Oğlu kimdi hocam? Yani onu da hatırlayalım.
Evet, onlar zaten burada Hazire'de beraber yatıyorlar.
Buraya nakli kubur edildiler. Mezarların üzerinde bu yazı var yine. Baba oğul aynı.
Evet, aynı mezarlıkta. Hemen onun altında Cenab-ı Hazreti Abdülhamit Han kıldırıp tahrir, yani 1. Abdülhamit Han'ın bu yazıyı yazdırmış olduğunu buradan öğreniyoruz. Bu pürnur merkade bu ayeti vaaz etti, ibret gir diye alt kısımda 1. Abdülhamit Han tarafından bunun yazdırıldığını ve 1199 yani miladi 1785 tarihini görüyoruz. Buradan sol tarafa doğru,
Hocam özür dilerim, bir şey soracağım. Aslında bu bir tamir kitabesi aynı zamanda. Evet. Fakat ben diğer türbelerde baktığım zaman Vel Hallakul Baki bizim kabristan kültürümüzde bütün mezar taşlarından yer alan bir ifade. Diğer türbelerde de bu kalıp var mı Vel Hallakul Baki? Rastladınız mı? Ben hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum Coşkun Beyciğim.
Bu yönüyle bir istisna gibi duruyor.
Evet. Çünkü bu türbeyle bağlantı kurmak adına da çok önemli bir yazı. Tabii yazıyı altın varakla kaplamışlar. Zemini boyasız mermer üzerine hak edilmiş ve yine mermer işçiliği açısından da çok ustaca yazılmış bir yazı. Alttaki özellikle imza kısmı imzası yok hattatın ama biz bu yazıyı Yesari Mehmet Esat Efendi'nin yazdığını biliyoruz. O açıdan da çok kıymetli.
Şimdi devam ettiğimizde hocam peki şöyle yukarıya doğru Besmele-i Şerif'le başlayan Fetih Suresinin ayetlerini görüyoruz. Niye özellikle Fetih Suresi burada ve bu ayet kuşakları aslında nasıl bir içerik olarak hat detayları içeriyor?
Evet. Şimdi türbenin hemen girişte sağ taraftan başlayan ve pencere üstlerinde yer alan ve teknik olarak da bizim zerendut tekniği dediğimiz koyu zemin üzerine altınla yazılmış yazılar. Fetih Suresinin ilk 5 ayeti burada yazılı. Tabi Fatih ve Fetih deyince yazının bulunduğu mekanla ilişkilendirilmesi adına Fetih ayetlerinin yazılması çok manidar. Bu açıdan kıymetli. Tabi yazı çeşidi olarak buradaki yazıların kapı üstündeki yazıdan farklı olarak Celi Sülüs yazıyla yazıldığını ve bu yazıları da Abdülfettah Efendi'nin yazdığını biliyoruz. Abdülfettah Efendi aslen Rum, Sakız Adası'nda doğmuş, sonra ihtida etmiş ve Osmanlı döneminin Rakım sonrası Celi Sülüs yazıda çok önemli temsilcilerinden biri. Yine Abdülfettah Efendi'nin yazılarından en önemlilerinden birisi Bab-ı Humayun'un Topkapı Sarayı'na bakan kısmındaki yazısıdır. Ayrıca yine Aksaray Pertevniyal Valide Sultan Camii'nde de yazılarına rastlıyoruz Abdülfettah Efendi'nin. Dediğim gibi parçalar halinde ve yazının bütünlüğü, kompozisyonu korunarak çok dengeli bir şekilde siyah zemin üzerine altınla yazılmıştır. Besmele ile başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina.
Bu ayet kuşaklarıyla beraber aslında yine buranın tezyinat aslında mütemmim cüzleri burada üst tarafta gördüğümüz ufak böyle levha hatlar.
Evet. Evet.
Onlarla ilgili de hocam bizi aydınlatırsanız.
Şimdi tabii türbenin içerisine baktığımızda yine Fatih'in hemen arkasında Lafz-ı Celal ve İsmi Nebi isimlerini görüyoruz baş tarafında.
Baş tarafında.
Sonra Çeharyar-ı Güzin dediğimiz dört halifenin isimleri yine burada yer alıyor. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali. Onlara ilaveten hemen arkada Efendimizin torunlarının isimlerini görüyoruz. Hasan ve Hüseyin. Onların arkasında da Aşere-i Mübeşşere'den Saad ve Said isimlerini görüyoruz. Said isminin hemen altında da yine buradaki pencere üzerindeki yazıları yazan Abdülfettah Efendi'nin imzasını orada görmek mümkün.
Çünkü hattat mekan içerisine yazdığı yazıların her yazının altına bir imza koymuyor. Bir imzayla iktifa etmiş. Onu da yukarıdaki Said isminin altına koymuş.
Aslında bugünkü kitap yazarları gibi değiller hocam. Kitabın isminden daha çok kendi isimlerini koyuyorlar ama çok mütevazı bir isim orada yer alıyor. Aslında bu bir kültür, bir gelenek. Bir de şu hocam, zannediyorum hem sohbetimizin başında çok güzel ifade ettiniz. Bir türbede veya bir camide hatlar oluşturulurken metfun şahısla mana ve mahiyetin çok uyumlu olduğunu, kişiliğiyle büyük özen bağlantısının kurulmasına büyük özen gösterdiğini biliyoruz. Mesela Ayasofya'da Sultan II. Selim'in türbesinde minel kalbi ilel kalbi selim olan şey var. O selim olan ayete vurgu var. Sanıyorum buranın bir tarihçi olarak baktığımızda en kıymetli eserlerinden birisi şu büyük levha değil mi hocam?
Evet, şimdi burada 78 satırlık Sultan-ı Şuara Abdülhak Hamid Tarhan tarafından Fatih Sultan Mehmet'i Ziyaret isminde bir manzum metin var. Altında onun yazılış tarihi ve buraya talik tarihi, asılış tarihi de yer alıyor. Bu yazı bizim için önemli. Neden? Çünkü yazıyı yazan Hattat Osmanlı'nın son Reisül Hattatinlerinden birisi. Hacı Kamil Akdik Efendi'nin Sülüs'le yazdığı bir şiir bu.
Uğur Derman Hoca diyor ki bununla ilgili müstakil bir makalesi yayınlandı Beşir Ayvazoğlu'na armağanında. Aslında bu hat aynı zamanda diyor hat talebeleri için de bir şey metnidir.
Bir ders metni tabii ki.
Ders metnidir diyor.
Çünkü metin oldukça uzun Coşkun Hocam. Altında Hattat'ın imzası, burada tabii Reisül Hattatin olduğunu da belirtmiş. Ketebehu Edaful Küttab El Hac Kamil El Maruf bir Reisül Hattatin Gufre Zünübehu diye imzası var. Abdülhak Hamit Bey'in de yine burada sahibi manzume diye onun imzası var. Tarihi tanzimi ve tarihi talikı 1915'te bu levhanın buraya asılmış olduğuna dair tarihleri de hemen altında görüyoruz. Ayrıca bu levhanın bir önemli kısmı da etrafındaki süslemeleri yapan müzehhibin imzasının da burada bulunuyor olması. Son dönem müzehhiplerinden Bahattin Tokatlıoğlu hocanın elinden çıkmış, etrafında oldukça da geniş bir Rumi motifli süslemeli bir çerçeve süslemesi var. Rumi motiflerden oluşmuş klasik motiflerin yer aldığı bir tezyinat var burada.
Hocam müsaadenizle bir hatırlatmada bulunmak isterim bir tarihçi olarak sizin bu Sanat boyutu üzerine yaptığınız güzel değerlendirmeye de bir katkı olsun diye.
Buyurun.
Bu şiir aslında çok önemseniyor ve buraya bir törenle asılıyor 1915'te. 1915 tabii Birinci Dünya Savaşı yılları. Fatih'in türbesi son derece önemli. Fatih önemli çünkü bir milli şuur oluşturma, bir zafer ruhu oluşturma konusunda Fatih sembol şahsiyetlerden birisi. Hatta fetih kutlamaları 1910'da başlıyor. Fetih kutlamaları bugünkü gibi 29 Mayıs'ta değil de Ayasofya'da ilk cuma namazının kılındığı gün esas alınıyor. Ayasofya'da başlıyor. Sonra büyük bir törenle heyet buraya geliyor. Ön tarafta program yapılıyor. Sonra heyet caminin bir kapısından girip bu arka kapıdan çıkıyor. Yani Fatih'in huzurundan böyle tazimle geçiyor. Fetih kutlamaları yapılıyor. Bu da yine öyle bir milli şuur, milli heyecan uyandırmak için yapılıyor. Fakat Süleyman Zeki Bağlan Hoca'nın da çok sık hatırlattığı gibi aslında Merkadı Fatih ismiyle maruf bu şiirin şerhleri var, açıklamaları var. Tabi burada o saatler sürer girmemiz. En son Uğur Derman hocamız da güzel bir yayın yaptı biraz önce söylediğimiz gibi. Çok sık konuşulması, okunması gereken bir metin diye düşünüyorum. O gün bir milli heyecan oluşturulsun diye bu törenle asılmış ama bugün de Fatih'i anlamak açısından da Fatih'in tanım ve tasviri açısından çok kıymetli bir metin diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Ben de size katılırım. Hatta bu şiirin gençlerimiz tarafından ezberlenmesi bile gerekir. Yani o kadar.
Ondan vazgeçtim biraz bugünkü dil bilgisi falan okuması ama var latinize edilmiş metinleri var, güzel şeyler var.
Okuyabilseler.
Ama aslında şunu da yaptırmak lazım. Bunu böyle belgesellerini yapmak, güzelce basıp neşretmek, dağıtmak da
En azından türbeyi ziyarete gelenler bunun bir baskısını alabilirlerse çok güzel olur.
iyi olur. Zafer Hoca öğrencilerle geldiği zaman bunları sık sık anlatıyor burada. Bir de okuyor üstelik.
Hocam gözlerimizi nurlandırıyor tabii bu güzel sizin de bahsettiğiniz hat levhaları.
Evet.
Burada da aslında fetih, değil mi?
Evet.
Hani fethin uğruna gerçekleştiği hadis-i şeriflerden bir tanesi var.
Hadis-i şerif.
Meşhur hadis-i şerif. Nedir hocam bunun ayrıntıları? Siz de
Bu yine tabii sağ taraftan başlayarak akışı takip edersek hemen pencerenin üzerinde meşhur İstanbul'un fethiyle ilgili, fetih hadisi olarak bildiğimiz Letüftehannel Konstantiniye diye başlayan İstanbul elbet fetholunacaktır, ne mutlu onu fetheden komutana ve ne mutlu onun askerlerine diye çevirebileceğimiz Arapça bir metin var burada, hadisi şerif. Yine bu yazı da Abdülfettah Efendi'nin, fakat bunun tabi pencere üzerine, duvara, sıva üzerine yazılmamış. Bu çerçeveli müstakil bir eser. Hemen üst tarafında bir tuğra var ve ondan ışınlar çıkıyor.
Hocam bu sandukanın üzerindeki hatları da Ben merak ediyorum. Tabi Cennet Mekan, Firdevs-i Aşiyan, Ebu'l Feth el Megadi, El Seyyid Mehmet Han diye işte devam ediyor. El Sultan el Gadi diye ceddi sayılıyor Fatih Sultan Mehmet'in.
Evet, yine sandukanın üzerindeki bu puşidenin üzerindeki yazılar da Abdülfettah Efendi'ye ait ve hat sanatı açısından çok kıymetli yazılar. Bunlar Antep işi yahut dival işi olarak bildiğimiz teknikle, yani harfler önceden kesiliyor, sonra onlar burada simle, gümüşle sarılarak bu yazılar oluşturuluyor. Burada yine sultanın tarihi veladetleri olmak üzere onun tahta çıkışı, irtihalleri, vefat tarihleri hakkında da yine tarihi bilgilerin olduğu, üzerinde hemen üst tarafta yine Hüvel Hallakul Baki ibaresinin arka tarafta celi talikla idi. Burada tabi celi sülüsle yazılmış bir örneğini de görüyoruz. Süslemeler yine çok güzel Avrupa'yı teknikle.
Sarığın altındaki bu bordo, kırmızı örtüyle ilgili bir hatıramı anlatmak isterim. 2018'de türbenin açılışını yaptığımızda Cumhurbaşkanımız sordu niye kırmızı örtü diye. Bu çok manidar. Kırmızı örtü aslında Kabe ile buluşan bir mantığın var bunun. Kabe'nin köşelerinden birisi Rükn-i Yemani. Kabe'nin içinde Rükn-i Yemani bölümündeki örtü kırmızı bu renk, bordo renginde oluyor. Osmanlı sultanlarının ünvanı ise Rüknü'd-Din ve Dünya, dünyanın ve dinin direği. Rükn-i Yemani de orada rükün temel direk olduğu için her Kabe örtüsü her sene değişiyor ya. Değiştiğinde Osmanlı sultanlarının bu Rüknü'd-Din ve Dünya ünvanlarını atıfta bulunmak için o bordo örtüyü getirip sarığın altına koyuyorlarmış. Tabi artık bugün bizim o örtüleri getirme imkanımız olmadığı için temsil olarak böyle bir örtüyü tercih edildi.
Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesindeyiz, huzurundayız. Ebu Zer Hocam bize sandukanın biraz daha teşrifatı ile ilgili bilgi verecek. Buradaki ayrıntıları ondan dinleyelim. Buyurun hocam, sizdeyiz.
Sandukamız, Fatih Sultan Mehmet Han'ın sandukası 1784 yılındaki 1. Abdülhamit Han'ın bu türbeyi onarımı sırasında yerine konmuş. Sağ tarafta hemen bulunan Kabe örtüsü de onunla beraber yerine yerleştirilmiş. Doğal olarak sanduka ve Kabe örtüsü 1. Abdülhamit dönemine denk geliyor. Sanduka üzerindeki Kabe kuşağının üzerinde Ali İmran Suresinin 125. ayeti kerimesi yazılı ve İhlas Suresinin 1. ayeti olan Kulüvallahu Ahad yazılı. Çevresinde yine kelime-i tevhid ve salavat-ı Nebi yazıları hat olarak işlenmiş. Şebekede yine aynı dönem Sultan Abdülaziz dönemi. Yaklaşık 17 kişi laboratuvar müdürlüğünde dönem dönem çalıştı.
Evet, Covid dönemiydi. Cumhurbaşkanımızın talimatı ve İl Kültür Müdürlüğümüzün koordinasyonu eşliğinde 2 yıla yaklaşan bir süre içerisinde bu puşidenin restorasyon ve konservasyonu yapıldı. Bir yerine geçti. Sayın Bakanımızın işte tevişleriyle burası açıldı. Üzerindeki Kabe kuşağı da aynı şekilde puşide ile beraber restorasyonu yapıldı.
Ama restorasyon çok başarılı olmuş. Ben çok beğendim.
Çok emek verildi hocam. Hatta şöyle bir hatırası var.
Çok, evet.
24 Temmuz 2020'de Ayasofya'da ilk cuma namazı kılındıktan sonra Cumhurbaşkanımız bir heyette Fatih'in türbesini ziyaret etti. Bu puşide ve Kabe örtüsünün biraz bakıma muhtaç olduğunu görünce bizzat kendisi oradan talimat verdi Cumhurbaşkanımız buradan ve süreci de yakından takip etti. Ama hakikaten Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın restorasyon laboratuvarı uzmanları çok emek verdiler, çok başarılı.
Çok güzel olmuş.
2 yıla yakın 17 kişi çalıştı.
Evet.
Tabii dışarıdan bakınca anlaşılmıyor. Ben de öyle görüyordum ama sonra tabii işin içinde olduğum için, bizzat nezaret ettiğim için baktım ki kolay bir hadise değil ama büyük bir emek verdi.
Benim burayla alakalı bir hatıram var. Hazireyi çalışırken burada bir türbedar vardı. İsmi şimdi hatırımda değil. Ona dedim ki türbeyle, hazireyle alakalı bir hatıranız var mı? Hocam şöyle bir şey oldu dedi. Bu hatırayı nakletti. Bir Kadir Gecesi. Ve tabii Kadir Gecesi türbenin hali biliyorsunuz coşkun bir insanlar coşkuyla geliyorlar ve yer bulma imkanı yok dedi yani o kadar kalabalık. Ben de türbedar türbeye de biraz gelir olsun diye yukarıya bahçeye dedi bir tezgah açtım. Orada para toplamaya çalışıyorum dedi. O sırada çok büyük kalabalık, kadının birisi yanına gelmiş. Demiş ki hocam Puşide'den bir örtü kopardılar. Puşide'den bir örtü kopardılar. Tabii şimdiki gibi böyle bir koruma, mahfaza durumu yok.
Parmaklıklar.
Ve ben dedi tabii bunu duyunca hemen aklım başımdan gitti. Girdim içeriye. İçerisi hanımların büyük bir çoğunluğunun olduğu bir grup. İçeriye girmek zaten imkansız ve bir uğultu var. Ben büyük bir gayrette içeriye girdim ve kadınlar, kadınlar diye kendime bir dikkat çekip o puşideyi kim aldıysa yerine koysun. Kim aldıysa yerine koysun diye bunu birkaç defa tekrarlamış. Fakat dedi hiçbir şey yok. Herkes kendi halinde ve ben bundan çok rahatsız oldum dedi türbedar. Sonra bir anda demiş ki o parçayı alan evine gidemesin. Ben dedi o kızgınlıkla böyle bir ifadede bulundum dedi. Sonra yine bir şey yok, hareket yok.
Ben de mecburen çekildim dedi kenara. Ve o akşam türbe ziyareti bitmiş, el ayak çekilmiş. Ben de dedi işte türbenin kapılarını kapatma esnasında nefes nefese bir kadın geldi dedi. Çok özür dilerim hocam, çok özür dilerim hocam. Böyle ben tabii hadiseyi bile unutmuşum. Bu kadın nereden çıktı, niye benden özür diliyor falan diye. Sonra demiş ki ne oldu be kadın diye ona sorunca işte demiş ki ben buradan çıktım, tam mahalleme, evimin önüne geldim, sokağa dönemiyorum. O sizin sözünüz geldi aklıma, evine varamasın sözü. Böyle bir çok kötü hissettim kendimi ve geri geldim, örtüyü getirdim demiş. Peki be kadın niçin örtüyü kopardın sen? Fatih'in puşidesinden bir örtüden bir parça kopartıyorsun. Kadıncağız demiş ki, yine türbedarın ifadesiyle, ben aslında varlıklı bir kadınım demiş. Bir cami yaptırıyorum ve bana dediler ki işte Fatih'in türbesinden bir örtüsünden parça temele koyarsan çok daha hayırlı olur. O vesileyle gelmiş kadıncağız buradan o parçayı koparmış. Bir de böyle bir hatıram oldu.
Çünkü 2018'deki onarımdan sonra ve 2020 Puşide'nin restorasyonu esnasında bu şebeke söküldü. Puşide de sökülüp Topkapı Sarayı'na taşınacak. Orada laboratuvara. İçerisinde 1909 yılına tekabül eden bir arızı vardı.
Arıza.
Babasına iş bulmak için küçük bir not yazmış eski harflerle.
Evet. Evet.
Tabii dönemin Puşide'nin arasına sıkıştırmış.
Sıkıştırmış.
Böyle şeylerde karşılaştığımız oluyor tabii.
Evet.
Ebuzer Hocam, şöyle bir döndüğümüzde bu sandukanın etrafındaki, şebekenin etrafındaki teşrifat ile ilgili anlatacağınız ayrıntılar neler olabilir?
Şebekede görüyorsunuz, şebeke uçlarında hilal motifi var. Bitkisel bezemeli bir şey. Puşidenin üzerinde yine ampir dediğimiz hayat ağacı ve çelenklerle çiçek, bitkisel desenlerle oluşturulmuş bir kompozisyon var. Ve bu hepsi gümüş sim iple yapılmış, o teknikle yapılmış bir puşit. Gümüş.
Bir dönem simkeşhanelerin görevini demek ki hocam şu anda az da olsa yapıyor insanlar.
Evet. Yani daha alt şeylerde sırmalar kullanılırken burada saf gümüş ipliklerden bu puşide yapılmış. Bu yönüyle de çok önemli. Tabii üzerinde şu an türbemizi aydınlatılan kristal avize de yine Abdülaziz dönemi saraydan getirilmiş, yerine konulmuş. Esasen türbedeki tefrişat ve mefruşatın büyük çoğunluğu Sultan Abdülaziz döneminde Buraya getirilmiş. Çünkü onarımdan sonra burada da gördüğünüz gibi Şam'dan, Rahle, Buhurdanlar, bunlar da yine müzemizin envanterine kayıtlı. Burada türbemizde sergilenen, yerinde korunan teberrükatlardan biri yine Sultan Abdülaziz dönemine ait.
Son gümüş yine bunlarda. Rahlenin üzeri.
Rahlelerin kenarlıkları, şeyleri, aynalı kısımları.
Evet.
Evet, saf gümüş, yine şeylerimiz, şamdanlarımız yine
Şamdanların alttaki buhurdana kadar bakır herhalde.
tabii o pirinç, buhurdan pirinç, şamdanlar gümüş, bu da ahşap, ceviz ağacı ve gümüşten kompozit bir şekilde yapılmış eserlerden biri.
Pirinçten, evet. Çok teşekkür ediyoruz Ebu Zer hocamıza bu kıymetli bilgiler için. Aynı zamanda Ali Rıza hocamız bizi burada hakikaten böyle görsel bir, müthiş bir temaşanın anlamlı bir seyrine tanık ettirdi. Ona da çok teşekkür ediyoruz hasreten. Coşkun hocamıza hasreten teşekkür ediyoruz. Burada o bizim hep yanımızda refakat ediyor bize. Bu aslında tarihi yerlerin mihmandarlığını bir yerde yapmış oluyoruz birlikte. Samiha Ayverdi'nin şu sözü geldi aklıma. İstanbul deyince Fatih'i, Fatih deyince Fatiha'yı unutmamak lazım. Bütün geçmişlerimizin ruhuna, Efendimizin ruhuna ve onun yolundan giden Fatih Sultan Mehmet'in ruhuna bir Fatiha okuyarak kapatalım. Sanduka'nın yeni bölümlerinde görüşmek üzere.